Abbasi Devleti'nin büyük hükümdarlarından Harun Reşit ne zaman daralsa, bunalsa, devlet işlerine bir çıkış yolu bulamasa, deli rolüne yatmış aslında büyük velilerden olan Behlül Dana Hazretleri'ni çağırır ve ondan nasihatler alırdı. Bir gün yine Behlül Dana ile konuşmak istedi. Araya araya onu bir ağacın altında uyurken buldular. Çünkü halk arasında deli rolünde gizleniyordu. Bunu saraya götürdüler. Biraz öfkeliydi. Harun Reşit sordu. Ey Behlül, neden öfkelisin? Dedi ki, ben bir ağacın altında uyuyordum. Rüyamda da padişahtım. Ordularım vardı, tacım vardı, tahtım vardı. Askerler beni uyandırdılar, padişahlık elden gitti. Ona sinirliyim dedi. Harun Reşit şaşırdı. Dedi ki Behlül Dana'ya, ey Behlül, altı üstü bir rüyaydı. Niye bu kadar kızıyorsun? Behlül Dana Hazretleri o zaman ona şu ibretli sözleri söyledi. Ey halife, benim saltanatım gözlerimi açınca bitti, senin de yumunca bitecek. Dikkat et.